Hayır, açacağım.
Biraz da Emine de oynasın ya. Ama o da oynasın.
Hayır, benim bu.
Aşkım o da oynasın ya.
Anne, benim.
Kızlar bu arada bu bebek evini çok beğenmişsiniz. Suray, bundan kanala katılan bir takipçime de göndereceğim.
Gerçekten mi?
Vallahi göndereceğim. 40 bin liraya falan aldım bu arada kızlar. Şundan kanala takılan bir takip katılan, bak kenarında asansörü var görüyorsunuz şurasında. O kadar güzel ki. Kanal abonelerimden bir kişine gitmiş. Oğlum. Oğlum prensim.
Anne bana ne verdi göstereceğim.
Göster bakalım ne geldi.
Sürpriz yapacağım.
Göster bakalım ne geldi.
Anne.
Aa, ay çok güzel.
Sürpriz. Bir sana gelmiş.
Melis sana ne gelmiş? Ay, onu da aldı.
Ay kalem. Unicorn.
Harika. Çok güzel anneciğim.
Hayır bu benim.
<laughs>
Evet. Ben bunu çok beğendim.
Çok beğendin. Çok beğendin. Prensesim.
Sana bana da bundan çıktı.
Oo, çok güzel.
Arkadaş ne yapıyorsun?
Ama ben bundan sevmiyorum anne.
Ama bak iki tane var.